Hava çok güzel ve burada bir çocuk parkı buldum. Burada ağaçlar falan filan var. Şu an bahçe kısmındayım herhalde. Starbucks var, favorim. <laughs> Şurada da muhallebici falan var. Bakalım birazdan D and R'a gideceğim. Minnoşlarım, ben geldim ve bakın arkamda ne var? D and R. Evet, buldum D and R'ı. Ve şurada bir Kübi'nin posteri var. Göstermek istiyorum. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama sonunda geldim. Şu an kimse yok. Nerede yapacaklar tam olarak bilmiyorum ama bakalım. Ben biraz dolaşayım. Sonra hemen videoya devam edeceğim. Bakın gezerken ne buldum. Minnoşlarım. Mavi Gece operatöre bağlanıyoruz. Rüzgar serisi. Mükemmel. Favorim tabii ki de Mavi Gece. Şöyle minnoşlarımı bir daha göstereyim. Yaşasın. İkinci kez buluşacağım Kübra ablayla bu arada. Bakalım. Minnoşlarım, şimdi içeri giriyorum. Hemen aynı şekilde yürüyen merdivenlerden çıkıyorum. Hemen bir an önce çıkıp size sırayı göstermek istiyorum. Allah'tan çok sıra yok. Şöyle D and R'ı gösterirsem imza burada olacak. Kedimiz. Daha şey yok. Şöyle sıra bayağı bir McFit'in içine kadar gidiyor. Ama yine sıramız az. Merhaba minnoşlarım. Bakın kim geldi. Kim imzaya başladı. Minnoşlarım selam. Ben geldim. Vlog çekiyorum. Ee, size bir olaydan bahsetmek istiyorum. Ben bugün tüm günümü vlogladım ama şansıma telefonum bozuldu ve sıfırlamak zorunda kaldım. O yüzden çok bir şey yapamadım gibi gözüküyor şu an. Ee, bugün Kübra ablanın imzası vardı ve size Kübra ablayı göstereceğim. Kübra ablayla buluştuk, her şeyimi imzalattım ve burada kendisi şu an, kendisi şu an burada imza yapıyor. Minnoşum çok tatlı. Bayağı bir e, dediğim gibi çok şey yaptım aslında ama size şu an hiçbiri gözükmeyecek. Toplayabildiğim, geri aldığım resimleri, videoları size atmaya çalışacağım video olarak. E, YouTube kanalımda zaten izlersiniz. Minnoşum benim burada hala imza yapıyor. Sırası bayağı bir yoğun. E, Efes yayınlarındaki gibi bayağı yoğun geçti imzası. Bu kadar düşünmüyordum açıkçası. Gelenlerin hepsi gelmez diye düşünüyorum ama sanırım bu kadar kişi gelmemiş ve Kübra ablayı beklemiş bugün için.
E, Minnoş'um imza yaparken şimdi size biraz onu çekeceğim. Onun dışında e, detayları tekrar konuşuruz zaten.
Gecelerimi bana ver zehirim. Hiç uyku yutmaz mısın sen güzelim? Kalbimin ritmini çaldın ve gittin mi? Gerçekten yaptın mı bunu bana? Peki ya aşıksam hala dolanıyorsam, şehrimde yalnız ve bulamıyorsam seni? Mavinin tonları gözünde parladı. Kafayı buldum ve gülüşüne sardım yok. Bunun dermanı yok. Biliyorum ama ne yapayım bu deli kalbimi? Şişemin sonu devirir mi beni sen gibi? Bu yağmurlar beni sensiz ıslatsa, gökyüzüm arınır bütün bulutlarımdan. Gece mavisi gözlerinde kayboldum, bul beni. Tüm hata benim, sana bu şarkılar bu gece duy beni. Gece mavisi gözlerinde kayboldum, bul beni.
Çekeyim mi kızlar?
Tüm hata benim, sana bu şarkılar bu gece duy beni. Gece mavisi, gece mavisi.
Gülüşüne sağlık, çok ağlattı, ben düştüm düştüm toparlandım, beni boş ver. Yeniden bana gel, beni sev, deli der biri görse, kollarında ölsem doğarım yeniden bana gülsen of. Al beni sol yanına, gir kanıma, yalnız kalamam. Yok, sensiz olamaz. Elim kolum bağlı, yüreğimse yangın, ben sana dargınım. Başka yolu var mı? Gülüşünde kaldım, yok bu gönlüm sargılı. Ben hala bir deli, sen hala bir delisin. Bir sabah uyandığım gibi sesimi duyan hiç değilsin.
Gece mavisi gözlerinde kayboldum, bul beni. Tüm hata benim, sana bu şarkılar bu gece duy beni. Gece mavisi gözlerinde kayboldum, bul beni. Tüm hata benim, sana bu şarkılar bu gece duy beni. Gece mavisi, gece mavisi.
Karışık şeyler var. Teşekkür ederim.
Gecelerimi bana ver zehirim. Hiç uyku uyutmaz mısın sen güzelim? Kalbimin ritmini çaldın ve gittin mi? Gerçekten yaptın mı bunu bana? Peki ya aşıksam hala dolanıyorsam, şehrimde yalnız ve bulamıyorsam seni? Mavinin tonları gözünde parladı. Kafayı buldum ve gülüşüne sardım yok. Bunun dermanı yok. Biliyorum ama ne yapayım bu deli kalbimi? Şişemin sonu devirir mi beni sen gibi? Bu yağmurlar beni sensiz ıslatsa, gökyüzüm arınır bütün bulutlarımdan. Gece mavisi gözlerinde kayboldum, bul beni. Tüm hata benim, sana bu şarkılar, bu gece duy beni. Gece mavisi gözlerinde kayboldum, bul beni. Tüm hata benim, sana bu şarkılar, bu gece duy beni. Gece mavisi, gece mavisi.
Sen nereden geliyorsun?
Gülüşüne sağlık çok ağlattı, ben düştüm düştüm toparlandım, beni boş ver. Yeniden bana gel, beni sev deli der biri görse, kollarında ölsem boğarım, yeniden bana gülsen of. Al beni sol yanına, gir kanıma, yalnız kalamam.
Minnoşlarım merhaba, ben geldim. Ee, kısaca olayın, yani günün özetini geçmeye geldim. Ben şu an metrodayım, imzadan çıktım. Kübi'nin fotoğrafını aldım. İmzalattım, arkasında imzası var. Ee, sona kadar bekledik. Kübi'nin imzası bitti. Ee, çok güzel bir gündü. Olaysız, sorunsuz, harika bir gün geçirdik. Ee, bu arada arkadan gelen sesler için üzgünüm. Metronun merdivenleri gıcır diyor. Yapacak bir şey yok. Ee, dediğim gibi vlogda bir sıkıntı olabilir. Çünkü telefonum sıkıntılı. Hiçbir şey yapamadım doğru düzgün ve e, çektiğim videolarda e, şeyden dolayı, telefondan dolayı sıkıntı yaşadığım için telefonu sıfırlamak zorunda kaldım. Umarım güzel bir video çıkarabilirim size diye düşünüyorum. Beyza Alkoç'un vlogu büyük ihtimal gelmeyecek bu arada. Çünkü Dediğim gibi telefonu sıfırladım. O yüzden bayağı bir sıkıntı olabilir. Şimdi metrodayım. Ee, sabahtan beri yaptıklarımı anlatacağım size. Kübra ablayla buluştuk. Harika bir imzaydı. Saat iki gibi başladı. Şimdi daha yeni yeni bitti. Kübü'nün de uçağa yetişmesi gerekiyormuş sanırım. O yüzden çıktı. Röportaj yaptık. Röportaj da çok yakında sayfamda olacak ve Kübü'nün harika fotoğrafını aldım. Fotoğraf çekildik, video çekildik. Kübi ile ikinci buluşum oldu çünkü buluşmam oldu çünkü Cuma günü de buluştuk. Öyle Cuma günkünü vlog halinde çekemedim ama şu an vlog yapacaktım ama pek vlogluk bir video çıkmadı. Ee, bunun yerine resimlerini falan eklemeyi düşünüyorum. Videolarını falan eklerim video sonuna. Çünkü dediğim gibi iptal oldu yani. Benim telefon kafayı yedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi treni bekliyorum. Öyle. Yani harika bir gündü ama bugün nazarlardan bir türlü kurtulamadım. Gözlüğü çatlattım, rujumu şey, ojemi kırdım. Kübiyle fotoğraf çekildim ama telefonum bozuldu. Bir sürü olay oldu. Arkadan gelen sesler için tekrardan özür dilerim. Ben şimdi trene biniyorum. Trenden inince videoya devam. Evet minnoşlarım, geldim. Metrodan indim, yürüyorum. Kadıköy'deyim. Ee, en son yanlış hatırlamıyorsam değerlendirme yapmıştık. Günün değerlendirmesini. Ee, Kübra ablayla harika bir imza geçirdik. Röportaj yaptık. Ben ve birkaç kişi imza sonuna kadar bekledi. Güzeldi yani. Güzel bir imzaydı. Hiçbir sıkıntı yaşamadık Allah'a şükür. Sıra kavgası falan da olmadı. Ee, gelenler tabii ki Efes binasına gelenlerden daha azdı. Ama yine bayağı bir sıra oluştu. Ee, hatta Kübra bir ara sıraya falan bakıyordu. Ben dedim dayan az kaldı falan filan diye. Allah'a şükür beni de kırmadı sağ olsun. Kübra ablacığım geldi. Benimle röportaj yaptı. Ee, ben onları yazıya döküp paylaşacağım tabii ki. Çünkü çok alelacele cevapladı. Zaten ben Google üzerinde paylaştığım için, hani Instagram'da orada burada paylaşmadığım için güzel bir yazıya dökeceğim o söylediklerini. Ondan sonra paylaşacağım. Size de haber veririm. Ve Kübi'nin fotoğrafını almam peki. Yani şöyle A V M'de herkes soruyordu alabilir miyim diye. Ben de istiyordum. Sonra e, şey bir tane abi var işte bir yanlarda. Dedim alabilir miyim? Al dedi, verdi. Ondan sonra ben de Kübi'ye imzalattım. Hatıra olarak saklayacağım. Kübi gelmediğinde özlemimi artık fotoğrafıyla giderim.
Şimdi ben bir dükkana geçeyim, biraz rahatlayayım. Ondan sonra videoya devam. Çünkü çok yoruldum. Bu arada bu harika imza için hem D and R'a hem de Kübra ablacığımıza çok teşekkür ederim. Yine benim çenem düştü bu arada. Sürekli konuşuyorum. Orada burada konuşuyoruz sonra diyorum. Kapatıyorum videoyu. beş on dakika sonra yine açıyorum. Neyse. Güzel bir gün oldu. Telefonum bozulmasaydı belki daha güzel bir gün olabilirdi. Ee, bu videoyu editleyip hemen paylaşmak istiyorum. Bakalım. İnşallah bugün paylaşacağım. Merhaba. Yine ben geldim. Ee, bu arada video çok kısa olursa son kısma cuma günkü imzalarda topladığım fotoğraf videolardan atabilirim. Ufak tefek resimler kaldı. Yani Instagram'da paylaştığım için bulabilirim. Onları da ekleyebilirim. Hatıra olarak kalır diye düşünüyorum. Bence çok güzel bir imzaydı. Günün sonunda yaşadıklarımı anlatacağım. Ee, şimdi sabah kalktım, hazırlandım ama vlog çekemedim. Kozyatağı metronun orada başlattım videoya. Ondan sonra ne güzel vlog çekiyorum, sevindim falan. A V M'ye girdiğimi, D and R'ı, Kübra ablanın bütün resimlerini falan gösterdim. Ama bir ne oldu? Telefonum bozuldu. Neyse, telefonu sıfırladım. Resimler, videolar, her şey gitti. Sonra dedim ki kurtarabildik resimlerle falan artık hani bir şeyler yapacağım. Ve hani videoların hepsi de yoktu. O yüzden ee, sıkıntı yaşayacağımı düşündüm açıkçası. Çünkü bu imza vlogu aslında en az bir saat olsun istiyordum. Kısaltılmış hali. Ve şöyle bir sorun yaşadığımız için bir saat bile olmayabilir. Neyse. Yavaş. Neyse. Böyle devam ediyoruz işte. Ee, sabah Kozyatağı'nın orada videoyu başlattım. Metronun orada. Veya çektim, ne var ne yok her şeyi çektim size göstererek. Ama telefonum bozulduğu için dediğim gibi her şey gitti. Sabah da e, şu gözlük akımını yapacaktık. O yüzden beyaz oje ile yazmak istedim. Beyaz ojem kırıldı. Ondan sonra gözlüğüm çatladı yolda. Yani her şey üst üste geldi. O yüzden yapacak bir şey yok. Ee, bu videonun sonuna bugün çekildiğimiz fotoğraflar ve videoları eklemeyi düşünüyorum. Bir sıkıntı çıkmazsa ve hmm, eğer videonun çok kısa olduğunu düşünürsem sona işte bu resimler cuma günkü imzada çekilmiştir diye not düşüp cuma günkü İmzadaki fotoğraf ve videoları da ekleyebilirim. Yolda vlog çekmek aşırı zormuş bu arada. Gerçekten kolum ağrıdı ve çok zor. Gerçekten insan nasıl çekiyor? İnsan bu videoları nasıl çekiyor? Gerçekten çok zor ya. Neyse. Ee, şu anlık bu kadar. Ee, çok bir şey yapmadım. Bir Beyza Orkoç'un dünkü imzasını çekmiştim vlog halinde. O da arada kaynadı telefon bozulunca. Ama kurtarabilirsem ondan da birkaç bir şeyler paylaşmak istiyorum YouTube kanalımda. Çünkü güzel bir gündü. Ee, onun için de bugün düzenleme yapacağım, bakalım. Bu videoyu e, büyük ihtimal e, en geç salı günü paylaşmış olurum. E, ya da bu videoyu pazartesiye kadar atarım. E, Beyza Orkoç'unkini salı ya da çarşamba günü atarım diye tahmin ediyorum. Bir İstanbul imza vlogumuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Başka bir imzada görüşmek üzere.